Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bugünkü videonun içeriği e, besi danasından ne kadar kazanırız? Besi danasının maliyetlerini şöyle hesapladım. Birazdan size kalem kalem anlatacağım. Videomuza geçmeden önce videomu beğenirseniz sevinirim. Bu videonun içinde ne olacak? Besi danasını bu şekilde satın alıp e, on ay beslediğimizde e, giderleri çıkardığımızda cebimize ne kadar para girecek? Şu anki şartlarda bunu hesaplayacağım size. E, Besi rasyonunu buraya yazdım. Gelirleri giderleri günlük güncel fiyatlardan yazdım. İşte arpadır, sılajdır, bunların güncel fiyatlarını yazdım. Hem güncel fiyatları görmüş olacaksınız, hem de bir besi danasından ne kadar kar elde ettiğimizi size anlatacağım. Bu videoda şey değil, e, annesi sizde olup yani dişi hayvandan yavruyu alıp e, kesime kadar beslemeniz değil. E, iki yüz yetmiş iki yüz elli kilo bandında e, danaları alıp on ay besledikten sonra mezbahanede kestirme e, kazancını anlatacağım size. Neden bunu anlatıyorum? Normalde ben öyle yapmıyorum. Bildiğiniz üzere dişi hayvanlar ben de e, buzağları büyütüp kendi buzağımı besisini yapıyorum. Bu şekilde anlatmamın sebebi, yani dışarıdan buzağı almamızın sebebini şöyle açıklayayım size. Ülkemizdeki yüzde doksan besici dışarıdan dana alıp kestiriyor. Neden böyle yapıyor? Normalde buzağısını kendi büyütse daha karlı. Ama o aradaki fark pek gözüne gelmiyor. Çünkü inekle uğraşmak gerçekten zor arkadaşlar. Sağımıydı, bakımıydı, doğumuydu, buzağı büyütmekti, gerçekten zahmet istiyor. E, zahmet olmayınca da kazanç olmuyor da. E, besicilerimiz e, nasıl söyleyeyim, besicilik tembel işidir e, diye bir laf var. Ondan dolayı bu şekilde yapıyoruz. Yanlış anlamayın, yani bu şekilde de kazanç sağlanıyor. Bunlara da kızdığımdan değil. E, ülkemizdeki zaten yüzde doksan besici dışarıdan buzağısını alıp kesime kadar hazırlıyor. Şimdi saat öğlen vakti. Ee, ineklerin suyunu açtım bildiğiniz üzere. Öğlenleri hayvanların suyunu açıyoruz. Suluyoruz. Günde iki sefer bunu yapıyoruz. Bize bir zarar olmuyor. Ee, otomatik olsa tabii daha iyi olur. Hayvan can istediğinde her zaman su içse. Genelde zaten hayvanları susuz bırakmıyoruz arkadaşlar. Köylü usulünde, yani eskideki, eski ahırda günde iki sefer suluyorduk. Bir sabah bir akşam olmak üzere. Burada dört sefer beş sefer sulanıyor. Bazen içinde su bırakıyoruz boruların. Can istediklerinde de içiyor. Durum bu şekilde. Bu tosunumuzun boynuna şey taktık. Midilli danamızda olan şöyle lastikli boynuna geçmesin diye böyle bir aparat yaptım. Eski videolardan bilirsiniz. Neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? Besinin sonuna doğru hayvan et aldığı için hem boynu kalınlaşıyor hem boynu katman katman oluyor. Bu zincir bildiğiniz hayvanın boynunu testere gibi kesip boynunu oturuyor. Bu şekilde lastik veya bez parçası sardığınızda genelde torba falan da sararlar. Ama uzun ömürlü olsun diye ben lastik saldım, sardım. Ee, daha öncesinde ne yapıyordum? Şu plastik yumuşak, yani P V C kuyu borularını içine geçiriyordum. O şekilde daha iyi oluyor. Bu da iş görüyor. Maksadımız zincirin ebatını büyütüp boyuna geçmesini önlemek. Besik dananız böyle bağlı sistemde oluyorsa boyunlarını sık sık kontrol edin.
Şimdi birazdan anlatmaya geçeceğim. Bunlar suyunu içsin. Ee, videoyu içeride anlatmamı istemiyorsunuz. Hem de zaten dışarıdaki danaları ilgilendiriyor bu. iki yüz yetmiş iki yüz elli bandında, üç yüz kilo bandında beslenen salacağız ya birazdan. Onlara bakarak videoyu anlatırım. İçeride neden anlatmamı istemiyorsunuz? Bir takipçimiz öyle yazmış. İçeri karanlık olduğu için dışarıdaki açık beside anlat demiş de o yüzden dışarıda anlatacağım arkadaşlar. Lafı yine uzatıp eveleyip gevelemeden net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tabii konumuza geçmeden önce iki tane haberim var size. İki habere geçmeden önce şöyle bir suyumuza bakalım. Bunlar da çünkü suyu otomatik değil. Evet, bunların suyu var genelde zaten günde bir sefer doldurduğumuz zaman gidiyor. Bunların da tek sıkıntısı yosun oluyor arkadaşlar. Bazen de hayvan arkasını şuraya getirip içini pisleme durumu oluyor. Daha başımıza gelmedi. İki aydır dışarıdalar. Umarım gelmez. İlla ki gelir arkadaşlar, hayvan sonuçta bu. Bunu ben bir hafta önce temizledim. Bakın yine tekrardan yonca ama şey yosun olmuş. Tekrar bir temizlenmesi lazım onun. Temiz su, temiz ahır hayvancılıkta bir numara. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, olmazsa olmaz. Eğer pis olursa hastalıklardan gözünüzü açamazsınız. Bütün hayvancılık için geçerli. İlk haberim şu arkadaşlar. Danalarımıza küpe takıldı. Şöyle göstereyim size küpelerini. Hayvanlar yatıyor, kaldırmak istemiyorum. Bakın. Bazılarında iki küpe var, bazılarında tek küpe var. Bunun böyle olmasının sebebi ee, hayvanlar açık beside olduğu için ben de dışarıdaydım, yani şehir dışına çıkmıştım bir günlüğüne. O arada gelip küpe takmışlar. Kardeşim de tutamamışlar. Tek kuleye, tek kulağa küpe takmayı uygun görmüşler. Diğer küpeler de burada. Hatta şurada bir yerde duvara astım. Duvarda duruyor. Normalde iki kulağa takılması lazım. Hatta bazen şey dedik biz, hiç takmayalım duvara asalım diye, onu kabul etmediler. Neden kabul etmediler arkadaşlar? Bu çiftçi hayvan şeyi var, e, tarım. Adı aklıma gelmedi şimdi. Bunları kaydediyoruz üstümüze. Eğer iki kulağına da küpe takmasak bu hayvanları bir daha küpeletme durumumuz var. Bunun yüzünden illaki küpe takıyorlar. Neden bunu iki sefer yapıyorlar arkadaşlar? Şey almak için, destek almak için. O yüzden kesinlikle kulağa küpe vurulması lazım. Kabul etmiyorlar yani, bunu teklif etmeyin. Ha belki çok zor olurlarsa ee, şey yaparlar. Çok geç takıldı arkadaşlar bu arada. sekiz aylık oldular. sekiz aylıktayken takılıyor. Zaten birincisi biz çağırdık. Onlar gelmedi. Sonra da biz çağırmadık. Yani hiç hatırlatmadık. Şap hastalığından dolayı. Ee, şu arada da gelip küpelerini yaptılar. Daha iki gün oldu küpeler takılalı. Ee, biraz insandan korkuyorlar hala. Şimdi arkadaşlar rasyonumuza geçelim. altı dakika olmuş. Normalde bu kadar uzatmazdık. Niye böyle oldu ben de anlamadım.
Şöyle müsait bir yere oturalım. Danaların bizi rahatsız etmeyeceği şekilde hem danalar gözüksün hem biz rasyonumuzu yapalım. Arkadaşlar bunlar şu an canlı ağırlığı iki yüz elli iki yüz yetmiş kilo bandı ağırlığında, yani iki yüz elli ile iki yüz yetmiş arasında gidip geliyor. Ee, şu şaröler ve erkek dana biraz daha ağırdır arkadaşlar diğerlerine göre. Şu lümüzün de ağır. En hafifler arasında şu. Bu biraz boyuna gidiyor. Bunlar ete gidiyor arkadaşlar. Et ırkı olduğu için. Şöyle arkadaşlar rasyonumuzu gösterelim. Daha doğrusu rasyondan kastım şey, ben genel giderleri yazdım. Toplam şeyleri. Yani bir dana on ay boyunca ne yer onları yazdım. Videonun başında söylüyorum. Buradaki yazdıklarım e, fazladan fazla yazdım. Yani fazla yazdım. Normalde bir besi danası bu kadar yemez. E, bundan bir beş yüz kilo eksiltirsek anca o kadar yer arkadaşlar. Ama maliyet e, tam çıksın diye, yani fazla çıksın eksik çıkmasın diye bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar on aylık besi ne kadar kazandırır? E, dana başı ne kadar kazanıyoruz? Besiciler ne kadar kazanıyor? Bildiğiniz üzere ben besici değilim arkadaşlar. Ya kurbana kesiyorum ya da besiye, yani mezbaneye götürüyorum da bir iki tane anca gidiyor. Genelde kurbana denk getirmeye çalışıyorum. E, şimdi şu ayarda danayı aldık. Bunlar iki yüz elli iki yüz yetmiş kilo bandı ağırlığında bunlar. Şöyle netleştirelim. Aynen bu ayarda danaları aldık, içeri koyduk. Bu dediğim hesap erkek danası için geçerli. Erkek besi danası için. Ee, erkek besi danası şu ayarda, erkek besi danası, e, Akif Metin var YouTube'da da eğer izliyorsanız bilirsiniz. doksan bin lira arkadaşlar. seksen beş bin lira değil arkadaşlar. doksan doksan beş bin lira aralığında. Ortalama rakam şu an için söylüyorum doksan bin lira. doksan bin liradan hayvanı aldık arkadaşlar. Ee, on ayda besi yaptırıp kestireceğiz. Kestirdikten sonra cebimize ne kadar girecek bunu hesaplayacağız. Hep beraber görelim. iki ton mısır sılacı arkadaşlar. iki ton bu hayvanlar mısır sılacı yer. Ee, bu mısır sılacı hakkında da şöyle söyleyeyim. Ee, fiyatlar burada yazılı zaten, ton fiyatı falan. Eti sararttığını söylüyorlar. Evet arkadaşlar, eti sarartıyor. Bu mısır sılacını son aylarda vermiyorlar. üç ay iki ay kesiyorlar bu mısır sılacını. Bu mısır sılacını ben de kestim zamanında. Ee, neden kestim? Kurbana vereceğim danada kestim arkadaşlar mısır sılacını. Normalde mezbaneyi kestireceğimiz hayvanlarda mısır sılacı kesilmez. Neden kesilmez? Adam zaten mezbaneyi kestiriyor. Kasap mı alır artık, başka biri mi alır, restoran mı alır? Etin sarılığına bakmaz arkadaşlar. Mezbanecinin hiç e, et sarıdır dediğini duymadım da kulağıma da gelmedi. E, bu yüzden mısır sılacı kesilmez arkadaşlar böyle mezbaneye kesilecek hayvanda. Son zamana kadar verir. Ama ben burada yine iki ton yazdım. Bunu biraz düşük kaldım arkadaşlar. E, iki ton mısır sılacı dört bin T L tonu. Şu an paketli sılajdan bahsediyorum. Güncel fiyat. E, sekiz bin lira maliyeti arkadaşlar bize. E, bu mısır sılacının da ortalama rakamını yazdım. üç bin beş yüzde de var. E, dört bin iki yüzde dört bin beş yüzde de var arkadaşlar. Araştırdım. Sordum birkaç kişiye. Ortalama rakam dört bin lira yazdım. Büyük ihtimal dört bin lira olur bu sene. Bu dediğim paketli mısır sılacı. Yerinde değil arkadaşlar. Paketli top şeklinde olan mısır sılacı. Bir ton saman dört bin lira arkadaşlar. Bu da dört bin iki yüze dört bin yazdım düz olsun diye. E, normalde bu saman e, iki bin liraydı. dört bin liraya çıktı. Gerçekten altın filan hikaye, samana yatırım yapsaydınız şu an zengindiniz.
Bir de saman alırken şunu da söyleyeyim. Mısır ama şey arpa saman almaya dikkat edin. Buğday samanı sert olur. Hayvan pek sevmez buğday samanını. Şey, eğer elinizde imkan varsa arpa samanı alın. Bu da dört bin liradan bir ton saman dört bin lira arkadaşlar. on kilo da yonca, aman pardon yüz kilo da yonca. Bu yonca üç ay dört ay arasında verilir. Ben üç aydan hesapladım, o yüzden yüz kilo yazdım. Bu yoncayı niye veriyoruz arkadaşlar? Bunların boya gelmesi için. Şöyle göstereyim size, netleştirme netleştirme sorunumuz var. Yoncayı üç ay veriyoruz. Şimdi bu ayarda aldığımız hayvanı bağlıyoruz ya veya açık besiye getiriyoruz. Hayvanın boylanmasını istiyoruz. Neden boylanmasını istiyoruz? Dolduracağımız yani et miktarını dolduracağımız alan ne kadar geniş olursa ee, o kadar kilo alır arkadaşlar. Alan ne kadar dar alırsa o kadar karkas et verimimiz aşağıda olur. Yani bunun boylanıp e, sonra da doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. Ne kadar boyluysa bir hayvan o kadar etli olur. Şimdi diyecekler Holstein'da niye öyle? Holstein'da üçüncü yaştan sonra ne Şarole ne Limuzin arkadaş hiçbirini dinlemez. Holstein kadar et alan bir hayvan yok ama işte et alım süreci farklı. üç yaşından sonra alıyor arkadaşlar. iki seneden sonra et almaya başlıyor. Holstein'ın amacı süt vermek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üstte üstte e, kaba yemimizi eledik. Mısır sılajıdır, samandır, yoncadır. Bunlar kaba yem. Bunları bilmeyenler de var. Bunu da açıklayayım ben. Kaba yem dediğimiz ekmek arkadaşlar. Türk milletinin yediği ekmek gibi düşünebilirsiniz. E, bunların ekmeği de bunlar arkadaşlar. Mısır sılajı, saman, yonca. Mısır sılajı pek kaba yemle şey arasında da e, kaba yemi fazla olduğu için, tane miktarı az olduğu için bu da kaba yemi geçiyor. E, toplam maliyetlerimiz burada arkadaşlar. Yoncanın da şu anki kilo fiyatı on iki bin lira, ton fiyatı. yüz kilo önce bin iki yüz lira. Bunlar dediğim gibi bir dananın yiyecekleri. Sakın yanlış anlamayın. Bir dana bu kadar yiyor. Biraz da ben fazla fazla yazdım. Tekrar söyleyeyim. Normalde bir dana bu kadar yemez arkadaşlar. Ee, şimdi yeme geçelim. yüz kilo pamuk küspesi on üç bin lira arkadaşlar. bin üç yüz lira. Pamuk küspesi şimdi şöyle söyleyeyim. Bölgeden bölgeye değişiklik olabilir. Mesela İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu filan pamuk küspesini bulabilir. Çünkü pamuk bu tarafta yetişiyor. Ama e, batı kısmı yani İstanbul'dur, Tekirdağ'dır. Orada da ayçiçek tohum küspesi var. Neden? Orada da ayçiçek çok geç, yani çok gelişiyor, yani çok yetiştiriliyor. Bu yüzden ben buraya pamuk küspesi yazarım. Siz oradan ayçiçek tohum küspesi alırsınız. Bunların hepsi hemen hemen aynı amaç için e, yani aynı proteini, aynı görev için e, içindedir diyeyim. Doğru bir cümle olsun. Ee, dediğim gibi buradaki pamuk küspesine, besiyemi, arpa ezmesine falan takılmayın. Mesela bizim burada arpa çok, siz orada mısır verebilirsiniz. Mısırla arpa hemen hemen aynıdır. Hatta mısır arpaya göre bana daha iyi geliyor. Ee, neden iyi geliyor arkadaşlar? Mısırı daha çok seviyorlar. Mısırın yağ oranı arpaya göre daha fazla. Elinizde varsa mısır da verebilirsiniz.
yüz kilo pamuk küspesi verdik. on üç bin liradan bin üç yüz lira yapar. Bakın şuraya ben bin üç yüz yazmışım. Daha doğrusu sıfır şurada da gözükmüyor. Şimdi yanlış yazdınız diye şey yapabilirsiniz. yüz kilosu bin üç yüz lira arkadaşlar. Bu da şunu da söyleyeyim. Pamuk küspesinin iki çeşidi var. Biri altı bin lira, biri on üç bin lira. Şimdi aradaki fark e, protein değerinden kaynaklanır. Sakın gidip de altı bin liralı almayın arkadaşlar. Samandan bir farkı yok onun. E, belki bir tık daha iyi olabilir. Şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. on üç bin liralık ideal olanıdır. Hem de hayvanları iyi yiyendir arkadaşlar. Diğerinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim. İyi araştırın, protein değerine iyi bakın. beş yüz kilo besi yemi yiyor arkadaşlar. Besi yeminin şu anki ton fiyatı on beş bin lira, yedi bin beş yüz lira arkadaşlar. yüz kilo arpa ezmesi, arpanın ton fiyatı on altı bin lira, o da on altı bin lira arkadaşlar. bin kilo arpa ezmesi yazmışım. Şimdi bakın arpa ezmesi on altı bin lira, besi yemi on beş bin lira. Burada bir sıkıntı var. Neden besi yemi ucuz? Normalde besi yemi daha pahalı olması lazım arkadaşlar. Arpa miktarını az tuttukları için içine işte kepektir, ondan sonra e, pamuk küspesidir. Böyle ucuz maddelerini şey yapıp besi yeminin fiyatını düşük, kar marjını yüksek tutmak için bu şekilde. Normalde arpadan fazla olması lazım mantıken. Ama düşük olduğunu görüyorsunuz. Bunun yüzünden arpayı fazla vermeye çalışın besi yemine. E, nasıl söyleyeyim? E, en sevdiğiniz yemek mesela nedir? Ettir arkadaşlar. Ben kendim için söylüyorum. Her gün et yerseniz bıkarsınız. Bunun amacı ağza değişiklik yapmak, hayvanın iştahını arttırmak gibi düşünebilirsiniz. Yani değişiklik iyidir. iki yüz kilo kepek arkadaşlar. Kepeğin fiyatı da on dört bin lira. Bu da şaşırtıcı bir şekilde pahalı. O da iki bin sekiz yüz yapıyor arkadaşlar. Neden kepek pahalı? Arkadaşlar kepek buğdayın işe yaramaz kısmıdır. Kabuğudur arkadaşlar. Kabuğu olmasına rağmen e, besi yemiyle hemen hemen yarışıyor. Arpayla neredeyse yarışıyor. Bazen arpayı geçtiği bile oluyor bu kepeğin. Hatta geçen sene geçmişti. Çoğu besici, kurbancı kepek vermedi arkadaşlar. E, neden arpa dururken kepek verim diyor. Adam da haklı. E, bu da gerçekten şaşırtıcı arkadaşlar. Toplamlar bu şekilde kırk bin lira yapıyor. kırk bin sekiz yüz yapıyor. E, elektrik, su, ilaç iki bin üç yüz lira da bundan ekledim. iki bin üç yüz lira şöyle arkadaşlar. on aylık yani iki yüz otuz lira aylık bir dananın gideri. İçtiği su, elektrik, ilaç vesaire. Ben düz olsun diye iki bin üç yüz yazdım kırk üç bin liraya tamamlamak için. Şimdi bu iki bin üç yüz'e az diyenler olabilir. Birazdan arkadaşlar ben bunu arttıracağım, merak etmeyin. Burada düz olsun diye ben böyle yazdım, sonra silmek istemedim. kırk üç bin lira yazdım. iki bin üç yüz lira da bir dana için gerçekten ideal. Hastalanmazsa ideal. Ama hastalanırsa şimdi yüz tane dananız olduğunu düşün veya on tane dananız olduğunu düşün. Bir tanesi hastalanır. Ona beş bin lira masraf yaparsınız bir ay içinde. Ama diğerlerini yapmazsanız o iki yüz otuz lira, iki bin üç yüz lira öbürlerine e, yayılır. Yine aşağı yukarı bu fiyata gelir. Dediğim gibi birazdan buna ekleme yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi on aylık besimiz bitti. Biz bu danayı ne kadar almıştık? doksan bin liraya almıştık. kırk üç bin lira da maliyet ettik. yüz otuz üç bin lira yaptı arkadaşlar. Ben bunu bakın yüz otuz beşe yuvarlamışım. Dedim ya birazdan tolerans göstereceğim diye, düz olsun diye. Hayvancılıkta zaten böyle iki liraya üç liraya bakılmaz arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, Gider bir yere vurur dediğim gibi çok hastalanır. Tek seferde beş bin lira, on bin lira veteriner masrafı ödersiniz. Böyle iki liraya üç liraya bakılmaz. Bunu direkt ben yüz otuz beş bin lira yükselttim. Şimdi et fiyatlarına gelelim. Bu benim yaptığım besi biraz lüks besi arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, her şeyi bol bol yazdım. Dediğim gibi biraz lükse kaçtım. Ee, fazladan hesaplayalım ki yarın bir besi yapar. Bu fiyatları kazanmaz. Abi sen böyle dedin, ben bu fiyatı kazanmadım, parayı kazanmadım diye bize sitem etmesin diye ben bunları fazla fazla yazdım arkadaşlar. Şimdi e, ne yaptık? yüz otuz beşe mal ettik. Et fiyatları şu an dört yüz elli lira arkadaşlar. Ben dört yüz elli. Ben bu hayvanları şimdi aldığımı farz edersem kestireceğim zaman da bu et fiyatları e, beş yüz lira olacağını öngörmek e, zor değil arkadaşlar. Aşağı yukarı dört yüz doksan beş yüz lira olacak gibi. Olacak gibi de olması lazım. Çünkü bu enflasyonda, bu ülke şartlarında e, dediğim gibi kime çocuğa sorsanız çocuk bile der beş yüz lira olacak bu et kesimleri diye. Bu yüzden şöyle ben katman katman şey yaptım. beş yüz liradan sattığımızda ve bu besin dediğim gibi biraz yüksek açtı, dört yüz kilo arkadaşlar. Zaten danayı alırken de doksan bin liradan aldık. Fark ettiyseniz şimdi e, danalar dört yüz kilo karkas vermez diyenler olabilir. doksan liraya alınan adam dan, dana karkası dört yüz lira vermesi lazım. Cins dana doksan lira şu an. Zaten e, görseldekinden anlattım ben doksan doksan beş lira diye. Akif Metin'i takip ederseniz oradaki hayvanların kalitesini görebilirsiniz. Gerçekten severek takip ediyorum. E, doksan bin liralık dana dört yüz kilo ortalama karkas. Mesela içinden bir tanesi hastalanır, üç yüz kilo karkas verir. Diğeri mesela dört yüz elli kilo karkas verir. Şarolü vardır içinde. Biri beş yüz kilo karkas verir. Öyle söyleyeyim yani. Misal diyorum beş yüz kilo karkas gerçekten kolay değil. Ee, ortalaması dört yüz kilo karkas arkadaşlar. dört yüz kilodan kestirdiğimizde beş yüz lira olduğunda iki yüz bin lira yapıyor. Ee, iki yüz bin liradan altmış beş bin lira kar ediyoruz. Yani yüz otuz beşi çıkardığımızda altmış beş bin lira cebimize kalıyor. Şu anki fiyat dört yüz elli. dört yüz elliden kestirdiğimizde yüz seksen bin lira yapıyor. kırk beş bin lira cebimize kalıyor. Şöyle kağıdı yanı elime alayım. dört yüz elliden yani şu an kestirdiğimizi farz edersek kırk beş bin lira cebimize kalıyor. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi enflasyon vesaire var. Şu an alırsanız iki bin yirmi altıda kestireceksiniz. Ortalama şu fiyatın beş yüz yirmi beş yüz elli arasında olacağını öngörüyorum. beş yüz elliden de kestirirseniz seksen beş bin lira eliniz cebinize para kalıyor. Yani şu an aldığınız danayı iki bin yirmi altıda kestirdiğinizi düşünürsek seksen beş bin lira cebinizde para kalıyor. Ama şunu söyleyeyim. Şöyle netleştirme sıkıntımız var dediğim gibi. seksen beş bin lira kalıyor da şunların fiyatı da artacağı için genelde bizim Türk halkı alıp da yemini e, yem damına koymaz. E, koymadığı için de bu fiyatlar yerinde durmaz. Mesela samandığında hani örnek verdim iki bin lirayı dört bin lira oldu diye. E, bu da ortalama yine altmış beşe yetmiş bin liraya tekabül gelecek. Yani ortalama bir besin danasından her şey sağlıklı giderse altmış beş yetmiş bin lira cebinize koyacaksınız. Sıkıntılı giderse elli bin lira cebinize koyacaksınız arkadaşlar. Allah bereket versin. Bunun için de işçilik yok. E, elektriği, suyu vesaire koyduk. İşçiliği de kendiniz düşürürsünüz bir dana için. E, besi danasında da şu var. Bir danayla on danaya bakmanın arasında pek bir fark yok. Besicilik zaten tembel hayvan adamın işidir. Ee, besicilikte ne yapıyorsunuz? Sabah eğer açık besiyse zaten hiçbir işçiliği yok. Sabah yem, akşam yem döküyorsunuz. Hatta şu an yeni bir yöntem hayvancılık var. Torbayı alıp önüne deviriyorlar. Bir hafta yeme bakmıyorlar arkadaşlar. Yani misal söylüyorum. Ee, bir hafta yem vermiyorlar. Serbest besleme şeklinde. Ee, bu şekilde yaparsanız işçilik zaten daha çok düşüyor. Durumlar bu şekilde. Şimdi dediğim gibi kupe takıldı. Bunlara birazdan da ademin yapacağım. Ee, ademin iğnesini. Bildiğiniz üzere geçen hafta şeyi vurmuştum. İç parazit hapın iğnesini vurmuştum. Tam bir hafta geçti. Bir haftanın içinde ademini vuruyorum. Haftaya bugün de tekrardan iç parazit ilacını vuracağım. Bu sayede hayvanları besiye, yani gelişimi ayarlamış oluyorum. Dana var mesela içinde, onu besiye, düveleri de gelişime hazırlamış oluyorum. İç parazitten kurtulduklarında hayvanlar hem kilo alımı hem de e, boylanması daha rahat oluyor. Şöyle defterimizi buraya koyalım. Bu da çiftliğimizin yeni üyesi. Büyüdükçe güzelleşiyor. Kaliteli bir köpek. Bakın suyu içmişler. Şurada ileride suyun aktığını görüyorsunuz. Kovaya akıyor. O su aktığında şuradan vanamızı kapatıyoruz. Bu video böyleydi arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Dediğim gibi ben miktarları fazla fazla yazdım. altmış beş bin lira değil yetmiş bin lira kazanırsınız normalde. Tabii bunun içinde işçilik yok. İşçiliğe düşersiniz. Bir tane için neyse işçiliğiniz. Ee, bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler diliyorum.